Birçok kişi spor salonu yerine MACFit'e gidiyorum diyor. Peki MACFit bunu nasıl başardı? Türkiye'de büyük şehirlerdeki hızlı kentleşme ve modern yaşam tarzları insanların sağlıklı yaşam arayışını arttırdı. Yoğun iş temposu ve stresli şehir hayatı spor salonlarını kaçış alanı haline getirdi. MACFit ise bu boşluğu görüp merkezi lokasyonlarda, A V M'lerde veya iş merkezlerine yakın yerlerde açarak bu ihtiyaca doğrudan cevap verdi. Elbette sosyal medya etkisi de var. Fit ve sağlıklı yaşam tarzlarının popülerleşmesi bireylerin spor yapma motivasyonunu arttırdı. Yenilikleri yakından takip eden MACFit, modern salon tasarımı ve Instagram'a uygun estetik ortamlarıyla bu trendi destekledi. Sadece dış etkenler mi? Hayır. Klasik, Gold, Platinum ve Diamond gibi farklı üyelik paketleri sunarak üyelerin ihtiyaçlarına ve tercihlerine uygun seçenekler sağladı. Nihayetinde iki bin yedi yılında kurulan şirket iki bin yirmi beş itibariyle Türkiye'de yüz yirmi bir spor salonuna sahip. üç yüz beş bin aktif üye ile bir nokta dört milyon dijital üyeye hizmet verirken geçtiğimiz yıl yüz on iki milyon dolar ciro yaptı. Şu an ise Polonya merkezli Benefit Systems şirketine dört yüz yirmi milyon dolar karşılığında satıldığı duyuruldu.